Anneciğim, sana kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Anneciğim, sanki Rüzgar'ın birazcık ateşi var gibi. Yok mu? Gel bakalım bir. Dur bakayım bir ya. Dur anneciğim bir bakayım.
Evet, tam da uykumun geldi zaman.
Rüya, bir de sen kontrol etsene. Sanki bana ateşi var gibi geliyor.
Evet var.
Var değil mi? Rüzgar, bu ateş ölçeri ben çıkarttım senin elinde. Dur anneciğim, ağlama bak nasıl da huysuz. Gel buraya.
Kusmasın.
Ne?
Kusmasın ya.
Ay inşallah kusmaz ya. Bir şey daha var sana söylemem gereken. Öncelikle şu ateş ölçeri bir bırakayım. Hazır mısın?
Anne bana ilaç içirir misin?
Sana mı?
Evet.
Anneciğim sen hasta değilsin ki, sana niye içiriyorum ilacı?
Ama ben ilaçları çok seviyorum. O turuncu ilaçla pembe ilacı özellikle bayılıyorum.
Ateş düşürücülere.
Anne hadi.
Ne hadi?
Arkadaşlar hasta olmayan ilk ilaç içmek isteyen ilk çocuk olabilirim.
Ne? Aynen öyle, hasta olmadığı halde ilaç tadı seven çocuk olur mu anneciğim ya? Daha doğrusu ilaç tadı seven insan olur mu?
Ben seviyorum ama.
Tamam. Şimdi asıl söyleyeceğime geliyorum ben. Hazır mısın?
Ne?
Anneciğim ağlayacak bir şey yok. Benim senin okul toplantısına gitmem lazım. Veli toplantısı var bugün ve benim oraya katılmam.
Rüzgar ne olacak?
Heh, ben de tam onu söyleyecektim.
Baban işe gidecek.
Baban işe gidecek. Rüzgar'la siz evde kalacaksınız. Rüzgar da biraz hasta.
Ben uyuyacağım.
Yok anneciğim, uyuyamazsın maalesef.
Hayır. Uyumak istiyorum.
Anneciğim olmaz. Sen bugünün hasta bakıcısı olacaksın.
Anne.
Efendim anneciğim.
Baba.
Evet anneciğim, baba işe gidecek.
Peki. Bir tane şey yapsak, tek küstü desem 20'ye kadar sayıp ben de.
Hayır anneciğim, benim şimdi hemen çıkmam lazım. Rüzgar sende. Bugün hasta bakıcılığı günü. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Anne. Şimdi onu ilk bir önce ona bir yatak hazır. Benim küçük yastığımı ya da onun küçük yastığını getirip şey yapabilirim. Belki bir tane de battaniye getiririm. Anne. Hemen gidelim. Senin için yapıyorum bu şey benim olsun. Ay. Şöyle bir oldu. Rüzgar gel yat bakalım rahat. Gel minik minik. Elimi tut. Gel. Ama yatmazsak iyileşemez. Gel. Oo, içeri beni. Ay. Ablacığım ne istiyorsun? Su. Tamam. Bakın biraz koyacak kafanı.
Tamam, içmeyecek misin? Tamam. Başka ne istersin? Pika pika ne? Pika pika ne acaba? Neyini ister misin? Ne? Ama yatman lazım. Hadi. Hadi benim küçük meleğim. Ama yatman lazım. Hadi.
Çocuklar.
Ah!
Ne yaptınız? Hemen geldim koştur koştur. Nasıl geçti gününüz?
Beni hiç güzel değil.
Yattın mı Rüzgar?
Hiç yatmadı.
Yatmadı mı?
Su içti, biraz uyudu.
Tamam, süper, daha ne olsun. Rüzgar, iyi misin anneciğim?
Ama yemek yemedi, aç.
Bakayım. Aa, sanki ateşi düşmüş anneciğim. Sen ilgilendiğin için olabilir mi acaba? Aferin benim güzel kızıma. Kızım çok güzel hasta bakıcısı oldu senden.
Anne. Biraz bir ara ateşine baktım.
Baktın mı? Nasıldı?
Böyle 44'lerdeydi.
44 mü? Anneciğim çok yüksek, 44 değildir o. Sen yanlış görmüşsündür.
Ya da hatırlamıyorum.
Hadi gel Rüzgar'la birazcık daha ilgilenelim. Yemek yapalım ona.